Belki de bana inanmayacaksınız arkadaşlar ama köyde tezahüratlar başladı. İnsanlar benim ölmemi, bu köyden gitmemi, bir daha geri dönmememi istiyor. Ben bunların neden böyle düşündüğünü gerçekten anlayamıyorum. Onlara kötülük yapmıyorum. Her zaman iyi davranmaya, iyilik yapmaya çalışıyorum. Neden böyle düşünüyorlar ya? Beni neden istemiyorlar?
Çünkü başkan sen köyümüze giriş çıkışları kapattın.
Köyümüze turist gelmiyor. Para kazanamıyoruz. Aç kaldık, tamam mı başkanım? Açlıktan ölüyoruz.
Hene başkan, bu sefer sana oy vermeyeceğim. Kaybettin benden bir tane oy.
Benden de.
Benden de kaybetti.
Kardeşim çocuğum aç, para versene.
Bremen bende de yok vallahi billahi. Olsa da versem keşke. İnşallah ölürsün başkanım. İstemiyoruz seni burada.
Öl öl öl. Geber. İstemiyoruz seni.
Arkadaşlar ama hiç böyle şeyler denir mi? Gerçekten yaptığınız ayıp. Sizlere her zaman iyilik yapmaya çalıştım. Sizler bana...
İstediğimiz gibi konuşuruz. Seni ilgilendirmez.
Tamam, istediğin gibi konuşabilirsin. Beni ilgilendirmez. Arkadaşlar bu arada sizler de üç saniye içinde, yani kısa bir süre içinde videoyu beğendiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtığınızda beğenme butonu değişikliği göreceksiniz. Ama bakın arkadaşlar, önemli iki şeyi kesinlikle unutmayın. İlk başta abone olmanız, bildirimleri açmanız ve tümünü işaretlemeniz lazım. Bu iki önemli şeyi kesinlikle yapın. Ondan sonra da videoyu beğenin arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunları yapanlar yorumlarda yaptım yazsın. Aranızda oruçlar varsa oruçluyum yazsın arkadaşlar yorumlarda. Allah umarım arkadaşlar onların orucunun kolay geçmesini sağlar. Amin arkadaşlar. Hadi bakalım. Yapın bunları.
Başkan bozuntusu. Hiçbir zaman umarım mutlu olamazsın. İnşallah ölürsün. Tek bacak kalırsın kardeşim. Anladın mı? İnşallah sana araba çarpar.
Hela inşallah başına en kötü şeyler gelir valla. Başkan sen bizi aç bıraktın. Kendin yatağında tok yatıyorsun. Sıcacık yatağında uyuyorsun ama biz bu köy halkı olarak aç kalmak istemiyoruz yani. Çocuğumuza, çocuğumuza bakmak istiyoruz, anladın mı? Onların gelişimini, gelişimini bırakmamak istiyoruz. Lütfen aç şu kapıları. Biz senden tek bunu istiyoruz. Eğer bunları yapmazsan seni öldüreceğiz başkan.
Ben mi yanlış duydum? Yoksa sen beni öldürecek misin? Ya da hmm, öldürmekle falan mı tehdit ettin?
Hayır, öyle bir şey demedim. Sadece başına kötü bir şeyler gelebilir. Ayağın yerden kayabilir. Düşebilirsin. Onu söylemek istedim başkanım. <laughs>
Tamam peki. <laughs> D- Düşüncene önem veriyorum. Merak etmeyin arkadaşlar. Herkes beni dinlesin. Konuşma yapıyorum.
Senin konuşmanı mı dinleyeceğiz be? Asalak herif. Git buradan. Seni istemiyoruz sadece bu köyde. Yeni başkan gelsin.
Sen git, yenisi gelsin kardeşim. İstemiyoruz seni.
Tamam, son bir kez sizlere bir şey söylüyorum. Bu sorunu çözeceğim. Ondan sonra beni istemiyorsunuz. Buradan gireceğim.
Sen bu sorunu çözemezsin. Seni öldüreceğiz oğlum, bittin sen. Ha, ne diyorsun oğlum sen, manyak mısın? Öldüreceğim abi, vallahi öldüreceğim ben bu adamı.
Başkan en iyisi sen artık buradan defol git. Ben seni ne kadar desteklesem de.
Destekliyor musun?
Evet destekliyorum, sizi ilgilendirmez. Git buradan başkanım. Kendi güvenliğin için git.
Hey köylü, biliyor musun? Aslında gerçekten doğruyu söylüyorsun. Senin söylediklerine hak veriyorum gerçekten de.
Teşekkür ederim abi.
Önemli değil kardeşim. Arkadaşlar burada değişik bir şekilde kuş tüyleri var. Bir saniye, nereden geldi bunlar?
Sen getirdin başkanım. Senden gelmiştir işte.
Hele başkan senden geldi.
Merak etme başkan. Senin de yolacağız böyle kuş gibi tüylerini. Senin de tüylerin böyle köyün etrafında olacak. Söz veriyorum sana.
Ben de söz veriyorum başkanım. Merak etme, biz sözümüzü tutarız. Değil mi Michael?
Evet Jackson, tutarız, merak etme. Sen git şimdi başkanım, git git. <laughs> Senin için eskisi gibi hiçbir şey olmayacak bu saatten sonra. Haberin olsun.
Tamam kardeşim, öyle düşünebilirsin ama ben ben hayatımı normal bir şekilde devam etmeye çalışacağım. Siz ne kadar bana kötü davranırsanız da sizleri seveceğim.
Biz sana sözümüzü tutarız dedik.
İşim bitti. Gel buraya.
Vurmayın bana ne olur. Olamaz. Bir saniye. Arkadaşlar bunlar değişik bir şekilde hareket etmeye başladı. Kardeşim iyi misin? Olamaz ya. Sanki arkadaşlar yer yarıldı. İçine girdiler. Zaman akışı durdu sanki. Şunlara bakın. Hey iyi misin? Sana sesleniyorum. Şu elindeki kılıcı alayım bari bir saniye. Şu anda arkadaşlar düşündüğüm her şey anormal bir şekilde garip geliyor. Ne olduğunu gerçekten anlayamıyorum. Elimdeki kılıcı bile aldım. Hala bana karşı saldırmıyor. Eğer arkadaşlar bunu öldürürsem bunlar tekrardan saldırıya başlayabilir. O yüzden böyle bir şey yapmamalıyım. Elimde görmüş olduğunuz acaba tüylerle birlikte bir alakası olabilir mi? Hayır ya, olduğunu düşünmüyorum.
Olabileceğini düşünmemekten mi? Yoksa olabileceğinden, imkansızdan mı korkuyorsun Engincan? Bana bunun cevabını ver, sana kim olduğumu göstereyim. Hayatını kurtardım, değil mi? Bana bir teşekkür borçlusun.
Evet, sana bir teşekkür borçluyum ama senin kim olduğunu bilmiyorum. Mesela yani bunları rol yapmadığını nereden anlayacağım?
Rol mü yapıyor? Manyaksın sen gerçekten de. Bunların rol yapabileceğinden eminsen önündeki şeylere bak. Itemlar yerde görmüş olduğun gibi dönüyor. Devam ediyorlar değil mi? Bu kişiler burada görmüş olduğun gibi zaman akışında durdular. Fakat diğer insanlar, diğer köylere bakarsın orada. İnsanlar hala devam ediyor. Anladın mı? Şimdi sence ben ne olabilirim? İpucu Engincan, o tüyler görüyorsun ki bana ait.
Ucu ve tüyler senin sana ait. Doğruyu söyledin değil mi?
Evet doğruyu söyledim. Merak etme, bana güvenebilirsin. Asla yalan atmam.
Hmm, bir tahminim var. Senin ne olduğunu biliyorum. Sen bir meleksin. Hayatımı kurtardın. Ve benim kurtarıcı meleğimsin. Doğru mu bildim? Eğer doğru bildiysem bana kendini göster.
Merak etme. Arkana bak Engincan.
Bakıyorum burada kimse bulunmamakta. Benimle birlikte dalga geçti. Senin bir büyücü olduğunu biliyordum. Yalancısın işte sen. Sen bir yalancının tekisin, tamam mı? Anladın mı?
Hayır Engincan, yalancı değilim. Arkana bir daha bak. Görmüş olduğun gibi buradayım. Tamamıyla buradayım. Gerçek görüyorsun değil mi Engincan?
Aa, kanatlarım var. Doğruyu söylüyorsun. Sen bir meleksin.
Evet Engincan, doğru bildin. Koruyucu meleğim. Artık bu dünyada süren doldu.
Bir saniye, orada bekle. Öyle derken ne demek istedin? Yoksa ben yoksa ben öldüm mü?
Hayır Engincan, tabii ki ölmedim, merak etme. <laughs> Henüz ölmek için çok gençsin. Ama artık seni sahipleniyorum. Artık kimse sana kötü davranışlar yapamayacak. Tanrı seni gerçekten seviyor Engincan. Allah seni çok seviyor. Tut elimi Engincan, artık seni sahipleniyorum. Gidiyoruz bu dünyadan.
Arkadaşlar değişik bir şekilde uçuyoruz. Beni tutuyor. Umarım ölmem. Umarım aşağı düşmem. Umarım arkadaşı beni uçarken bırakmaz. Allah!
Sakin ol. Geldik, az kaldı.
Ee, korkuyorum.
İşte geldik Engincan. Burası senin yeni dünyan.
Yani yeni dünyam mı? Neyden bahsediyorsun? Ben dünyamı geri gitmek istiyorum. Köyümü özledim ben. İnsanlarımı özledim. Başkanlık yapmayı özledim en azından, biliyor musun?
Engincan tamam, özlemiş olabilirsin. Burada sonsuza kadar kalmayacaksın. Yeni bir dünyandayken ikinci bir dünyan olabilir burası. Merak etme. Buraya gelmenin nedeni sana öğreteceğimiz bazı şeyler olacak, tamam mı? Sana kanatlar vereceğiz. Sen de bizim gibi olacaksın. Gerçekten de.
Sizler gibi mi olacağım?
Ben senin kim olduğunu biliyorum. Tanıyorum seni. Sen buraya gelmiştin. Bize karşı dürüst oldun. Burada yani insanlarımıza sırrımızı vermedin. Teşekkür ederiz.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz.
Aa, senin kim olduğunu hatırlıyorum.
Ben de senin kim olduğunu hatırlıyorum. <laughs> Bize karşı sözünü tuttun.
Ben senin yani sözünü tutmadığını biliyorum ama sen insanlara karşı kötülük yapmışsın. O yüzden yani kanatlarının siyah dönmüş.
Evet, birazcık öyle bir şey oldu. Özür dilerim tekrardan.
Oğlum bu adam buraya daha önce nasıl geldi? İnsan değil mi bu adam?
Blokları tek tek koya koya gelmiş. Burayı insanlardan nadir kişiler görebiliyor Selami, anladın mı? Ahmettin, düzgün konuş oğlum adamla. O iyi birisi.
Merhaba. Aradan iki dakika geçti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kanatlarımı takmayı başarabildim. Bana yardımcı oluyorlar. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kişi Mehmet. Mehmet arkadaşlar bir melek. Bana yardımcı oluyor. Teşekkür ederim Mehmet.
Önemli değil kardeşim. Sana yardımcı olacağım demiştim. Şimdi ilk başta dene bakalım. Uçabiliyor musun? <laughs> Uçamayacaksın ama sen gene de bir dene.
Tamamdır Mehmet. Deneyeceğim bakalım. Umarım arkadaşlar ilk denemede başarabilirim. Bakalım bir şöyle. Hop deneyelim. Uçamıyorum ya. Başaramıyorum. Başarısız oldum. Deneyelim bir daha şöyle. Of başaramıyorum. Bir daha deneyeceğim. Yapamıyorum gerçekten de. Oh Mehmet, nasıl yapacağız bunları kardeşim?
Kardeşim merak etme. Sen şimdi beni izle.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bence Mehmet de başaramayacak. Aynı benim gibi. O da bir çömez.
İzliyor musun şimdi beni? Bak bakalım. İyi bak, tamam mı?
Tamam bakıyorum. Ne yapıyorsun gerçekten merak edeceğim.
İyi izle şimdi kardeşim. Buradan kendimi atacağım ve uçacağım. Bir, iki ve üç. Görmüş olduğun gibi böyle uçuyorsun. Kanatlarını sanki diğer kolların gibi düşüneceksin, tamam mı? Etrafta uçabilirim yani.
Mehmet ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Düşeceksin aşağıya. İlk günü senin de.
Hayır abi, ilk günü falan değil benim bir kere. Bak kardeşim, gördün mü? Böyle uçacaksın. Merak etme. Sadece kanatlarını kendi kolların gibi düşün. Ondan sonra aşağıya köyüne git. Ziyaret et insanları. Ama bak kanatlarını içeriye geri getirir hissetmeyi unutma, tamam mı? Bu inanış sayesinde insanlar senin kanatlarının olduğunu düşünmez.
Tamam kardeşim merak etme. Bunları yapacağım. Söz veriyorum. Dikkatli olacağım. Sizi yani ele vermeyeceğim. Gerçekten de.
Hadi bakalım. O zaman hayatına başarılar kardeşim sana. Buraya her zaman gelebilirsin. İkinci evin burası artık. Tamam mı?
Sizleri tanımak benim için gerçekten bir şerefti. Artık buradan ayrılmanın vakti geldi. Evet arkadaşlar merhaba. Aradan yaklaşık on beş dakika geçti. Uçabiliyorum. Köylülerin beni görmemesi lazım. O yüzden arkadaşlar yüksekte uçacağım birazcık. Şöyle geçelim bakalım en sağdan.
Lan birisi uçuyor.
Lan uçan yaratık var orada.
<gasps> Beni gördüler sanırım. Tamam şuradan devam et, tamam et, tamam. Buradan gir arkadaşlar. Kanatlarının arkadaşlar kapandığını düşün şöyle. Arkadaşlar bakın sizlere yalvarıyorum. Lütfen kimseye söylemeyin, tamam mı? Meleklerin beni sahiplendiğini, bu kanatları verdiğini sadece sen ve ben aramızda kalacak gerçekten. Sana güvendiğim için söyledim. Çünkü sen benim en güvenilir arkadaşımsın. Ve sakın arkadaşlar kimseye söylemeyin. Senin ve benim aramda. Ne olur lütfen böyle bir şey yapmayın bana. İhanet etmeyin arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Hmm, şimdi bunları saklamanın vakti. O yüzden envanterimde arka çantama koyacağım.
Başkan daha demin buradaydın. Nereye kayboldun sen? Büyücü falan mısın yoksa?
Hele başkan, büyücü falan mısın sen ha? İn misin cin misin? Ne yaptın abicim? Burada kılıçlarla birlikte sana saldıracaktık. Meydan sopası çekecektik. Ama daha sonra böyle bir şey yapmamıza karar verdik. Sana karşı kötü davranışlarınızı düşündük. Sen kötü bir başkan olabilirsin ama iyi bir insansın, tamam mı? Sadece başkanlığın kötü.
Aynen öyle. Gerçekten darp etmek, şiddet yapmak çözüm değil ver başkan. Anladın mı? Ama yine de istifa etmenizi istiyoruz.
Tamam arkadaşlar, istifa etme davranışınızı olumlu karşılıyorum. Merak etmeyin, istifa edeceğim. Yarın en yakın zamanda gideceğim, eşyalarımı toplayacağım. Evden çıkacağım. Söz veriyorum.
Aferin başkan. Tebrik ediyorum seni. İşte bak şimdi de gözüme girdin. Adam oldun.
Arkadaşlar gece oldu ve görmüşsünüz bir kanatlarımı taktım. Çok güzel duruyorlar gerçekten de. Çok beğeniyorum ya. Of, vallahi çok yakıştım. Şu anda solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar, solda ve sağda çıkan videolarımızı tıklamayı, ortadan da kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz bir aya falan giderim ama aya gitmek birazcık imkansız. Çünkü uzay arkadaşlar orası. Neyse, solda sağ çıkan videoları tıklayıp ortadan da kanalımıza için. Görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar ay düşeceğim düşeceğim.